Reklamlar yaparlar vallahi.
Epey de oturdun mu?
Çocuk burada.
Bahçeye giden gelir mi?
Buraya
Çok yakın, çok yakın olmayalım da şöyle geçelim.
Başlatalım mı efendim?
Evet, şu anda Yıldırım Beyazıt mahallemizde yıkım çalışması yapıyoruz. Bildiğiniz üzere Melikgazi'yi çok daha güzelleştirmek için özellikle metruk olan yapılar ya da gecekondu yapılarla ilgili bir çalışma başlattık. Bu kapsamda özellikle bu bölge önemli, yüksek katlı binaların olduğu bir bölge, gecekonduların fazla olduğu bir bölge. Burada da 6800 metrekarelik bir ilkokul alanı var imarda. Bütün parsellerle elhamdülillah anlaşmış olduk. Burada son kalan birkaç parselimizin de gecekondusunda yıkımını yapıyoruz. Kimseyi de mağdur etmeden arkadaşlarımızla hem anlaşıp ya maddi olarak ya daire olarak ya kentsel dönüşüm sürecinde buradaki inşallah parseli çözmüş sayılıyoruz. Sadece bir tane kaldı. Onu da önümüzdeki ay anlaştık. Dairesine taşınınca inşallah yıkmış olacağız. Dolayısıyla Yıldırım Beyazıt'ta yeni bir ilkokul alanını kazandırdık. Sadece bu değil, Talas'la Sivas Caddesi'ni bağlayan ana aks kanal boyundan geçen caddede de 54 civarında gecekonduyu anlaşarak yıktık. Şu anda yolu genişletiyoruz. Bu yaz inşallah oradaki çalışmamız devam edecek. Çok güzel bir hale gelecek. Özellikle Melikgazi'de şu ana kadar bir yıl içerisinde 300'e yakın gecekondu ve metruk yapıyı yıkmış bulunuyoruz. Dolayısıyla Melikgazi'nin çok daha iyileşmesi için mücadele ediyoruz. Muhtarlarımızla birlikteyiz. Muhtarlarımız da sağ olsun bu süreçte destek oluyor. Ben Yıldırım Beyazıt'ta hayırlı olsun diyorum. Muhtarım, size bir şeyler söylemek isterseniz şöyle vereyim ben size.
Teşekkürler başkanım. Mahallem adına ve şahsım adına size çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Melikgazi bölgemizde güzel bir çalışmalarımız oluyor. Temizlenmedik yer kalmadı, yıkılmadık ev kalmadı. Yani gerçekten çok büyük güzel temizlikler var. Özen gösteriliyor yolumuz. Her yerimizde dört dörtlük. Teşekkürler başkanım, teşekkürler
Evet, muhtarım söylemişken ben unuttuğum bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Özellikle Yıldırım Beyazıt gibi hakikaten inşaatın ve harfiyatın çok olduğu, çöpün çok olduğu bütün bölgelerde, mahallelerimizin tamamında boş zamanlarda, özellikle sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde biz boş durmuyoruz. Ekip olarak harfiyatları kamyon kamyon çıkartıyoruz, temizliyoruz. Yeter ki vatandaşlarımız mutlu olsun, temiz bir ortamda evlerinde otursunlar diye. Ben ekibime teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Salgının en hızlı bir şekilde, en kısa zamanda bitmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Yerleri önde sağ taraf o sıkıntı. Buralar
Yeşil alan başkanım, buraya yeşil alan. Buraya yeşil alan.
yani böyle metrupun çöp halinde olan yerleri kaldırın. Anlaşan mesela şu ev mülkiyetinde olan olabiliyor, yıktırabiliriz. Bunun gibi tahrip varsa buraları anlaşıyoruz, yıkıyoruz. Hep mahallede yığın bir halı olur, biliyor musun?
Ama burada yıllarca oturan bir tane evler vatandaşlardan.